Öncelikle herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bizi sorarsanız Allah şükürler iyiyiz. Yine bamya toplamaya gidiyoruz. Yine aşağıda bir şeyler yapacağız. Bakalım bugün e, farklı bir şeyler çekmeye çalışacağım size. İşte döver biçer var. E, deneler gidecek. Onları göstermeye çalışacağım. Bakalım neler olacak. Bu arada arkadaşlar demiş ki e, çocuğun kız mı olacak? Zehra'da e, öyle bir şey varmış tipi. Çocuğumuz kız değil oğlan oluyor. Onu söyleyeyim öncelikle. Lan bu iyice çıkmış. Neyse e, oğlum oluyor arkadaşlar. Bir ay kaldı. Bir ay mı kaldı? Bir buçuk ay mı? İki ay mı? Bir, bir, bir buçuk, bir, bir buçuk ay falan yani. Var yok bir buçuk ay. Bir ay. Değil mi? Kalmıştır. Hiç belli etmiyor yani değil mi? Hamile kadın gibi bir tip yok Zehra'mda zaten. Sadece her zamanki gibi saf güzelliği var. Başka bir şey yok. Yüzüne vuran. Dediğim gibi videomuzu izledikten sonra lütfen bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Videomuza geçelim. Arkadaşlar şu anda bamyeliğimize geldik. Annem gel benden önce çıktılar. Biri benim örümceği almış, hangisi almış bilmiyorum. Örümceğimi aradım. Şapkaydı. Ellerimize bantlarımızı sardık. Hazırız bamyemizi toplamaya. Bugün de işte
Evet, bu da Şuayb'in şeyi. İyi bakın. <laughs> Marifeti. Bamya'yı bıraktığı için kaval.
ben ne yaptım Allah Allah. Burada bir tane bamya kalmış. Kaval olmuş. Anca şu kadar. İşte arkadaşlar bugün burayı toplayacağız. Bugün bamyalar da az değil mi Zehra?
Aynen.
Bugün bamyalar da az arkadaşlar. Yani dünkünden aynıymış, az değilmiş. Zehra öyle diyor. Şöyle hemen bir gösterelim. Hiç ben size buranın arazisini çek. Burada meyveler var arkadaşlar, kirazlar, elmalar. Bunlar e, Kirampan'ın, yani şu anda ev yaptırdığımız köyün muhtarına ait. Döver biçerler çalışıyor. Size onları göstereceğim. Normalde biz harman yapıyorduk, patoz yapıyorduk ama bu sene işte ev doğuydu derken motoru satmak zorunda kaldığımız için onlarla uğraşamadık. Uğraşamadık, öyle diyeyim. Ondan dolayı döver biçere verdik. Yoksa e, biçer bağlarla bir şey patoz yapıyorduk.
Ha bu evlek senin.
Evet, bu evlilik benim. Niye be alsanız oradan birer tane.
Ha.
Geçerken.
Tamam yavrum.
Çul daha iyi. İnci de geldi arkadaşlar şimdi.
Gel
Babam döver biçere gidecek. Normalde ben gidecektim. Video çekecektim orada. Ama babamın bamyadan yandı pek yar, yarar olmadığı için ben girdim, ben toplayacağım. Zehracığım bir şey demek istiyor musun?
<laughs> Tamam gül. Efendim Zehra? Bir şey mi dedik? <laughs>
Buraya da sen git, ben oraya da sen.
Evet arkadaşlar, şimdi aşağı bamyeliğe geçtik. Daha yeni geçtik. Bamyalar da az olduğu için daha hızlı gidiyor işler. Şimdi Zehra bir şeyler buldu, salatalıklarımız. Tarladaki iratlarımız.
Anne.
Salatalıklar.
Şunları da sinkine koy, marifetleşecek.
Bundan aldı hep çiçekteler. Sebzelerimizi, meyvelerimizi zaten biliyorsunuz buradaki sebzeleri.
Tamam, varıyı geçmiş ha tabuğu.
Geçir o. Sabah beşte gidiyor onlar. Ya sabahın köründe bamyama çizse de bamyamı toplanır Allah aşkına ya.
Açmıyor lan oğlum.
Yok ya, böylesi daha iyi, boş ver.
Geliyorlar baba beşte görüyor musun milleti?
Ben nerede hata yaptım arkadaşlar biliyor musunuz? Bugün bu gömleğe giymekte hata yaptım. Zehra sağ olsun gömleğime el koyduğu için tarlaya giyiyorum ben o gömleği sadece. Zehra da sağ olsun gömleğime el koydu. İnat etti. Kendi gömleklerini giymiyor. Kötü oluyormuş hanımefendinin. Benimkini giydiği için ben o gömleği giymek zorunda kaldım. Bu da kolumu uzatınca gördüğünüz gibi kolum açılıyor ve bamya dalıyor.
Ha, yedi de ama ideal.
Yes. Yedi ideal.
Aha şurada bir koptu, beş tane, beş tane salatalık buldum.
Beş tane salatalık buldu bir kökte.
Hani benim Zehra salatalarımızı ne oluyor? Öyle etmeyeceğim. <laughs> Bulduğumu ha böyle koyacağım. Çıkayıp salatalıklara bak.
Anam da bulmuş. Mısırlarımız dökmeye başladı. Yavaş yavaş. İnşallah bunlar da olacak. Evimi de şöyle bir göstereyim. Bu şekilde duruyor ya. Evimiz de güzel duruyor. Tomtislerimiz daha yeşil. Tomtis. Bunlar tıkıl domates arkadaşlar. Kahvaltılık dediğimiz. Ahalar. Şöyle. Zaten görüyorsunuz küçük bunlar. Bunlar küçük oluyor, tıkıl tıkıl. Kahvaltıda iyi oluyor onlar sabah. Yalandan oradan bağırma bana. İki tane bamya bulup da. Aa şimdi girerim senin evine, ömceye doldurup çıkarım bamyayı, ne?
Tamam lan geç git.
Var mısın iddiasına?
Varım iddiasına lan.
Neyin akı?
Neyle ne? Aa burada bir taş yemesine.
Ee, şimdi ben ben bulursam taş vuramayacağımı biliyorsun ya, konuşuyorsun emi.
Ben senin yerine vururum.
Aman taşa bir şey oldu da uğraştırma beni anne dur. Deroş. <laughs> İnce bu kamerayı sana çevirdin mi? Kamera niye böyle bir anda kötüleşiyor? Cidden kamera piksel piksel yani böyle sayılabiliyor içindeki pikseller. Leylekler de artık geçiyor. Evet arkadaşlar, mutasyona uğramış bir bamya <laughs> buldum.
Ben buldum, bak şurada ikizi var.
Bamyanın ee, dur bir, şu kendisi zaten tekli.
<laughs>
Sonra şurada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı mı oluyor şimdi ha? Bu mutasyona uğramış.
İçinde bir tane de ikizi var.
İkizi var bak, şu ikiz. Aa, şunlar ikiz. İnce ne ikizi görmüyor musun? Bir bamyadan çıkmış altı tane.
Aha aha.
E, mutasyona uğramış. Şimdi bunu dizilme zamanı, ben ameliyatta ayıracağım bunları.
<laughs> Bak yaprak çıkmış buradan da.
İnşallah düzelir. Evet arkadaşlar, şimdi öğlen yemeğine de e, biber dolması yapıyor annem. Gördüğünüz şekilde tarladan topladığı biberlerin içine aldı.
Bu lahana yaprağın altına oğlum yapışmasın diye serdim tencerenin.
Tencerenin yapışmasın diye lahana sermiş.
Alüminyum ya tencere, çelik değil.
Anladık. Öğlen yemeğimiz bu. C- cacık yapacakmış yanına.
Cacık yapacağım yanına.
Oo. Hmm.
Kabağı da topladım bahçeden.
Kabağımız da var. Bahçeden toplandı.
E, burada gördüğünüz her şey bahçeden. Şuayb Bey. Yavrum, duvar biçer geldi domates.
Tam oraya. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Şimdi bugün e, size bahsetmiştim biliyorsunuz başta. E, döver biçerler tarlaya girecek. Girebilirsem diye. Ben oraya gidemedim. Deneleri babam götürüyor. Ben e, bizim evin yanındaki Durasan. E, ya, evin yanında bir arpa vardı, dene. Dene mi lan bu? Aynen bu dene. Buğday bu. Şöyle göstereyim. Evin yanındaki buğdayı biçiyorlar. Arkadaşlar bunun ismini bilirsiniz. Döver biçer. Gördüğünüz şekilde. Denesini ambarına dolduruyor. Arkasındaki yere. Oradaki o borudan da döküyor. Şimdi buraya motorlar gelecek ramukla.
Harman zamanı geldi arkadaşlar. Biz normalde biçer bağlarla yaptığımız zaman nasıl oluyor biliyor musunuz biçer bağlar? Ee, nasıl diyeyim ben size? Dümdüz bir alet. Onu bıraktığınız zaman şu e, şu kadarlık bir yer biçiyor. Şu şekilde tam şuralarından böyle biçiyor. Bir yandan da tırnakları var. Bu şekilde biçtiğini topluyor kafasını. Topladıktan sonra da onu bağlıyor. Bağladıktan sonra bağ şeklinde biçtiğini bırakıyor. Biz de ondan sonra ramuklara onları dolduruyoruz. Zaten e, patozu biliyorsunuz. Patozu ben size göstermiştim. E, bundan önceki videolarımda. Patozda da saman haline getirip deneyi çuvallıyoruz. Ama e, bu sene dediğim gibi motorumuzu sattığımız için traktörü döver biçere verdik. Motorla uğraşmayı istemedik biçere. Hasan onun içinde gezme oğlum. Şimdi arkadaşlar bunlar balya olacak bu arada. Şimdi balya makinesi gelecek. Bunları böyle toplayacak. Toplu top şeklinde balya yapıp bırakacak. Dayı biraz daha bırak makineyi bırak. Hasan gitme.
Niye bileceğim?
Bak oradan. Geri gel.
Hani ama arkadaşlar millet anlamayabilir. Gerçek var. İnşallah arkadaşlar doyarsınız.
Bunları da gösterelim. Böyle.
Hadi farklı.
Şimdi buraya motorlar geldiği zaman da video çekeceğim. Deneyi nasıl boşalttığına dair. Hasan gel peşimden. Leylekler geldi.
Arkadaşlar leylekler
Şimdi onlar... Aa, tozu. Tozuyor Hasan. <coughs> Ay. Arkadaşlar leylekler bunların içinde cırcır böcekleri var. Ne diyorlardı ya onlara? Cırcır mı deniyordu? Bir şey diyorlardı İstanbul'da ya. Adını unuttum ya. Her neyse işte o zıplayan böcekler var ya onlar, bak şimdi. Hoplar bir tane.
Bulamadım. Neyse leylekler onları buluyor. Bak leylek şu anda onları arıyor. Yılan olur. Hasan! Oğlum şuraya geç. Dö döver biçerin altında geçme. Geç şuraya. Bunlar bu arada arkadaşlar hazır bu kadar göstermişken şunları da bir göstereyim size. Bunlar ay çekirdeği.
Gel abi ne? Yemek için güzel bir.
Şöyle göstereyim. Artık çekirdek haline geldiler. Gördüğünüz şekilde. Bunlar da döver biçerle bununla biçiliyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar şu anda motorcular hep geldi. Traktörcüler. Dayım biraz cinse benziyor. Tamam şimdi arkadaşlar evet. Motorcular geldi. Şimdi herkes tarlasının başına geçiyor. Bu tarlanın sahibi bu dayımmış, motorcu. Şimdi deneyi boşaltacaklar. Tamam. Şimdi herkes tarlasının başına geçiyor. Şu anda deneyi boşaltıyorlar. Maşallah. Maşallah. Dayımın denesi dökümlüymüş arkadaşlar. Calazı iyi değil de dökümü güzel maşallah.
Maşallah iyi güzel denesi çıktı. İyi Fikri dayı, güzel çıktı denesi ha maşallah. Güzel denesi çıktı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz üzere sizlere o gösterdiğim calazlar. Bunlar bizim kendi calazlarımız. Maalesef ki size balya yaparken hiçbir şekilde çekemedim. Çünkü bamyaydı oydu buydu derken hepsi üst üste geldi. Gösteremedim. Şimdi arkadaşlar bu biz bu bir iki haftayı böyle geçireceğiz büyük bir ihtimal.
Vallahi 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 gittim vallahi.
Bir bamya, bir o saman, bir o balyasıydı, bir denesiydi. İşte gördüğünüz şekilde onlarımız balya.
Vallahi alırım. Getirdim.
Evet arkadaşlar, sizlerle birlikte çok güzel, çok farklı, çok değişik her şeyi kattığım bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz. Daha önce de dediğim gibi videonun başında lütfen video izledikten <laughs> sonra bol bol beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.